Merhaba arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gezdiğimiz yerlerin videosunu çektik ve sizin için kanalımızda yayınlıyoruz. İlk durağımız Salamis harabeleri. Bronz Çağı sonlarında kurulan Gazimağusa'dan 6 kilometre uzaklıktaki Salamis kentinin kurucusu bir rivayete göre Akalar, başka bir rivayete göre ise Teukrus. Atina yakınlarındaki Salamis adasının kralı Telamon'un oğlu Teukrus, Truva Savaşı sırasında kardeşi Ajax'ın intiharını engelleyemediği için babası tarafından memleketinden kovulup buraya gelerek antik kenti kurdu. Akdeniz'in merkezinde stratejik konumunun getirdiği ticari avantajları en iyi şekilde kullanan kent, milattan önce 5. yüzyılda kendi adına ilk sikkeyi bastı. Kentte bir dönem Asur hakimiyeti hüküm sürdü. Asur egemenliğinin sona ermesiyle bir süre bağımsız bir krallık olan Salamis, daha sonra Mısır ve Pers egemenliğinde varlık gösterdi. Fakat Büyük İskender'in Büyük Doğu Seferi sırasında Pers idaresinden çıktı.
İskender'in ölümünden sonra çalkantılı bir dönem geçiren ve devamlı el değiştiren kent, milattan önce 294 yılında Ptolema Krallığı'nın Kıbrıs'ı almasıyla birlikte bu krallığın idaresine girdi ve başkent oldu. Bu parlak dönem Roma döneminde de devam etti. Roma İmparatorluğu'nun en önemli ticaret merkezlerinden biri haline geldi. Kentte bulunan kalıntıların birçoğunun bu döneme ait olduğu biliniyor ve en eski kalıntıların tarihi milattan önce 11. yüzyıla kadar uzanıyor.
Kuzey Kıbrıs'taki en önemli ören yerlerinden birisi olan Salamis kenti 1952-1974 yılları arasındaki kazılarla kısmen açığa çıkarıldı. 1974 yılında durdurulan kazı çalışmaları 1998 yılında Ankara Üniversitesi tarafından yeniden başlatıldı ve 2013 yılında sonlandırıldı. Salamis içerisinde 1999 yılından 2013 yılına kadar yürütülen arkeolojik kazıların büyük bir kısmı kentin kuzey merkezinde yoğunlaştırıldı.
Özellikle önemli Roma dönemi yapılarının yer aldığı kentin kuzey merkezinde, tiyatronun 100 metre kadar batısında diğer yapılar kadar ilgi görmemiş olan hamam yapısında kazı çalışmaları önemli sonuçları da beraberinde getirdi.